Bu en iyi öğrenci ödülü için teşekkür edeceğim. O kadar çok kişi var ki. Seni seviyorum, seviyorum, seni seviyorum. Ha? Tamam, burası unicorn okulu ama bu kadar hayal kurmak yeter. Pekala, Eni nerede? Eşyaları burada. Yani pek uzakta olamaz. <laughs> Bu kedi videosu çok eğlenceli. Eni, senin yapacak işin yok mu? Öğrenmem gereken her şey bu telefonda. Ah, yine güzel bir gün. Ah, sen olduğunu tahmin etmiştim Rosie. Ah, bana mı? Ne iyi bir öğrenci. Sizin için sıranızı temizledim Bayan Unicorn. Ne kadar düşüncelisin ama kalanını ben halledebilirim. Şeyi nereye koymuştum? E, kalemi mi? Aa, teşekkür ederim Rosie. Öğretmenimiz ne kadar harika değil mi? Onun öğrencisi olduğum için çok şanslıyım. Ee, tam bir yağcısın. <laughs> Ee, ne haber hocam? Demek oyun oynamak istiyorsun. Seni kendi oyununla yeneceğim. Oyuncular başlayın. Harika. Kim kazanacak? Hiçbir silah Bayan Unicorn kadar güçlü değil. Oyun bitti. Eh, bu haksızlık. Aa, telefonumu bıraktım. Mutlu oldunuz mu? Ortalık sakin mi? İşte bayıldığım gülümseme bu. İşte geliyor rüya gibi. Ah. Ne haber tatlım? Ah, bana mı diyorsun? Sana da selam. Selam Jake. Ha? Geliyor. Ha? Yolunu kestim. Ha? Bu bir aşk mesajı ama Jake benim olmalı. Ah, ne kabalık. Şansıma bende daha bir sürü yedek var. Ve işte geliyor. Ah, iyi ki reflekslerim hızlı. Tüh. Buna pişman olacaksın. Aa, öyle mi? Dene bakalım hadi. Kedi kavgası güzel. Ve işte geliyor. Hazır, fırlat. Hah, elinden gelenin en iyisi bu mu? Ah, kollarım yoruldu. Ah, ah. Fena kaybedeceksin. Of ya, hepsi bitti. Ah, neyse tükendim resmen. Oturmalıyım. Hiçbir erkek bu kadar zahmete değmez.
Rosie bak. Eva Jake'e yanaşmış. Nasıl kontrolü bu kadar kaybedebildik? Ateşkes ilan edelim mi? Ateşkes. Ah, bu resim bayağı güzel olmaya başladı. Hey! Senin kendi suyun yok mu? Ah, buldum. Buraya uzanması zor olur. Evet, nerede kalmıştım? Ha? Aa, niye yerini değiştirdi ki? Ah, ama sorun yok. İşte burada ve daldır. O da ne? Ha? İyi, beni yakaladın, tamam mı? Bu kızla başa çıkamıyorum. Ama buna nasıl yasak getireceğimi biliyorum. Koli bantı hazır. Fırçayı almayı şimdi dene bakalım. Bardağı iyice dolduralım. Bant da artık görünmez oldu. Güzel. Hey Annie. Al, hepsi senin olsun. Yola geleceğini biliyordum. <gasps> Of ya, buna inanamıyorum. Bir dakika. Suyun yaptığına bak. Düşündüğünden daha da yeteneklisin. Şu dokuya bak. Bunu çerçeveleteceğim. Çok ilginç Annie. Bütün öğrencilerin bunu görmesini istiyorum. Aferin. Ahem. Ah, evet haklısın. Ah, nakit param kalmamış da. Ah, şeker mi? Tek aldım bu mu? Oo. <laughs> Vay canına, işte budur. Bu paradan çok daha iyi. Şeker zenginiyim. Bu hayatımın en güzel günü. Al bakalım Rosie. Tek şeker mi? Bu büyük haksızlık. Bir şakanın hazırlık aşamasını görmek ister misin? Sadece tutkal ve parlak bir para gerekli. Burası uygun bir yer. Hadi bakalım. <laughs> Bir müşteri geldi bayanlar baylar. Hey! Ha? Aa, hadi sene. Ee, alamıyorum. Ay, bunu videoya çekmeliyim. Neredeyse oldu. Hadi gevşe biraz artık. <laughs> Hayır, olabilecek en kötü zamanlama. Ne? Bunu sen mi yaptın? Aa, ha? Görüşürüz. Göz ucuyla bir bakayım. Bu benimdir. Ah, ama alamıyorum. Ah, ne utanç verici. Bu işe yarar herhalde. Evet. Şimdi elime kadar yüksel. Aha, sihir işe yaradı. Ve son olarak müthiş günlüğüm. En derin düşüncelerimi ve en gizli sırlarımı burada saklıyorum. Ne zavallıca bir şey. Bütün bunlar ona niye lazım bilmiyorum. Defterim nerede? Aa. Aa, dünden kalmış cips mi? Onları unutmuşum. Bingo, işte bana tek gereken. Ne dağınıklık. Acaba defterlerinde ne var? Ne? Hey, çek elini oradan. Hmm. <gasps> Buldum. Eni, bak. Ha? Biraz sakin olsana. Bir bakalım. Ah, bu çok pis. Öf. Sadece birkaç bayat cips. Bayağı fazla bayat cips. Aa, sana ne? Şaka mı bu ama? Pardon. Ha, gitti. Of, bu konu nedir? Onu bile anlamadım. Öğretmen bugün çok dalgın. Of ya, elim terlemiş. Selam, bunları ister misin? Düşündüğümden daha havalıymışsın. Kravat tam da altın madeni. Pardon, o gördüğüm bir kopya kağıdı mı? Kendinizi çok akıllı sanıyorsunuz ha? Ha? Ne oldu şimdi? Of, o kravatı geri almalıyım. Pst, pst. Hey. Ay, bu fena. Dur bir dakika, burada bir tane yedek vardı. <laughs> Ay, güzel. Sadece biraz yakından bakmam gerek. Evet, işte oradalar. Aa, o sekiz miydi? Eyvah.
Ah, peki onu alabilirsiniz. Hayır, bunları anlayabiliyor musun? yirmi iki. Onlar sayı mı ki? Aa, işe yaramıyor. Of. Ah, buldum. Sadece bunu yakalaması gerek. Ha? Kim bana çöp atıyor ya? Oo, pekala, kalemleri bırakın. Hmm, hmm. Şimdiye kadarı iyi. Hmm, güzel. En iyi bir A artı. Rosie'ye de. <gasps> Buna inanabiliyor musun? Unicorn okulunu çok seviyorum. Ah, gözlerime inanamıyorum. O A artıya veda edebilirsin. Ah, tüh. O notlar en içindi. Arkadaşlarını güldürmek için bu videoyu onlarla paylaş. Bunları izledin mi? Eğlenceden geri kalmamak için kanalımıza abone ol.